Merhaba arkadaşlar, bugün size Flalingo'nun öğrenci panelini tanıtmak istiyorum. Açıkçası 3 ay önce Flalingo'dan ders almaya başladım. 3 ay boyunca oldukça geliştiğime inanıyorum. Bu yüzden size de bu paneli tanıtmak istiyorum. Oldukça çeşitli eğitmenlerimiz var. Burada Flalingo'nun size üye olurken sorduğu sorulara göre öğretmenleriniz revize ediliyor, eğitmenlerimiz revize ediliyor ve siz buradan size uygunu seçebiliyorsunuz. Victoria'yı seçtim ben. Burada istatistikleri görebiliyoruz. Memnuniyet oranı, toplam öğrenci gibi. Sonrasında eğitmenimizin takvimine göre size uygun saati seçebiliyorsunuz. Diyelim ki uygun saat yok. O halde talep edebiliyorsunuz. Bakıyorum. Oldukça aslında bana uygun saatler var. Hangi saati alabilirim? Sanırım geceye doğru bir ders alabileceğimi düşünüyorum. Ve uygunluk durumu var. Buradan dersi seçiyorum ve ilk rezervasyonum oluşturulmuş oluyor. Böylelikle. Burada kalan derslerinizi takip edebiliyorsunuz. Haftalık ve toplam olarak. Geçmiş derslerinizi buradan görebiliyorsunuz ki benim için oldukça etkileyici oldu. Çünkü Flalingo'nun özel analiz raporları ile o derste ne kadar siz konuştunuz, ne kadar öğretmeniniz konuştu, konuşma hızınız ne kadar, dersin özeti, bu derste nasıl bir seviyeniz var gibi birçok benzersiz analiz size sunuyor. Özellikle kullandığınız cümleleri nasıl daha iyileştirebileceğinize dair bu şekilde bir geliştirme sunduğu rapor da mevcut. Burada toplam kelimelerim, benzersiz kelimelerim, nadir kelimelerim gibi gruplara da bölüyor. Bence gerçekten inanılmaz. Özellikle ben cümlelerimi daha iyi bir şekilde sonrasında bana sunuyor olmasına bayılmıştım. Burada hangi kelimeler seviyeye göre sınıflandırması var. Açıkçası ben ilk bu raporu gördüğümde wow, bu kelimeyi gerçekten kullanabilmiş miyim diye çok şaşırmıştım. Özellikle policy making gibi kelimeler kullanmış olmam demek ki bir yerlerde biliyorum ama yine de kullanmakta çekiniyorum şeklinde düşündürtmüştü beni. Bu Perry ile yaptığımız görüşme. Sonrasında raporun devamında dil bilgisi kısmında hatalarım çıkıyor. Örneğin Burada "I have no this memory" yerine "I don't have this memory" demem gerekiyormuş. Bu şekilde hatalarınızı görebiliyorsunuz. Ev ödevlerimiz oluyor. Bunu zaten tutor'ımız da veriyor. O aralıkta yeni bir derse kadar yapmanız talep ediliyor. Bence çok güzel bir uygulama. Bu şekilde hem kümülatif bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz hem de dersin ucunu, ipin ucunu kaçırmıyor oluyorsunuz. Burada derslerinize dair video kayıtları var. Dersinizin orta üstü mü, orta seviye mi, ne seviyede geçtiğine dair level'lar var. Bence bu oldukça yararlı oluyor. Özellikle Mandy ile yaptığımız derste ben çok az aktif olduğumu düşünmüştüm. Ki sonuçta da öğrenci %35 konuştu. Öğretmen %64, %65 oranında konuştuğu çıkıyor. Ben bunu Mandy'ye söyledikten sonra daha aktif olmaya başladım derslerde ve aslında orada konuşan ben oldum. Bence bu raporlar oldukça faydalı ve gün sonunda gelişiminizi kolaylıkla takip edebileceğiniz raporlar. Benim en çok beğendiğim yer burası olmuştu. Grup derslerine geldiğimiz zaman ise burada istediğiniz grup dersine girebiliyorsunuz seviyenize göre. Örneğin personality üzerine konuşmak istiyorsanız bu derse rezerve yapabilirsiniz. Böylelikle aslında hem de sizin gibi insanların da nasıl konuştuğunu görmüş olursunuz. Beğendiğim bir uygulamasıydı bu da yine. Burada ise Oxford materyalleri var. Açıkçası materyallerin bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Çünkü halihazırda İngilizce hazırlık eğitimi almama rağmen bu kadar güzel dokümanlar bulamamıştım, elde edememiştim. Buradaki dokümanların kesinlikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada kursların bölümünde yine aynı materyallerle birlikte seviyelere göre kurslarınız oluyor. Burada raporlarınız mevcut. Raporlarımız genelde derslerden hemen 6 saat sonra otomatik olarak gönderiliyor. Burada kelime havuzunuz var. Ancak bu şu an benim paketim bitme sebebiyle açılmıyor. Öğretmenlerinizi favorileyebiliyorsunuz. Sertifikalar var. Flalingo'nun seçtikleri, ders talepleri gibi aslında oldukça kolay bir panel ile İngilizce öğreniminize devam edebiliyorsunuz.
Burada sanırım Flalingo'nun yıl sonu raporu yok ancak bana çok güzel bir yıl sonu raporu yollamışlardı. Ben Flalingo ile İngilizce seviyemi B1'den B2'ye çıkardım. O raporda da bunun detaylı olarak süreci yazıyordu. Ve bu şekilde raporlamaları beni oldukça etkilemişti. Çünkü gün sonunda bana kalırsa İngilizce öğrenirken en büyük hatam gelişimimi takip etmemekti. Ve dolayısıyla sanki bir boşlukta ilerliyormuşum hissi veriyordu. Ama hem raporları hem süreç boyunca her an sizden daha çok sizin sürecinizle ilgilenmeleri açıkçası beni çok etkilemişti. Panele geldiğinizde zaten istediğiniz eğitmeni seçip istediğiniz aralıkta burada saatini, zamanını her şekilde ayarlayıp gece, akşam, sabah eğitmenlerinizden ders alabiliyorsunuz. Kesinlikle denemeniz gerektiğine inanıyorum. Ki kullanıcılar da burada Trustpilot yorumları ve Google Reviews kesinlikle denenmesi gerektiğini söylüyor. Yorumlarda yazmayı unutmayın tecrübelerinizi.